Acun Ilıcalı'nın eski eşi Şeyma Subaşı sosyal medya hesabından yaptığı bir açıklama ile tekrar gündeme geldi. Şeyma Subaşı yaptığı açıklamada her evladın yeri annesinin yanıdır. Seçimlerimden dolayı ait olduğu yerde yaşıyorsa anne, kızı da yanında yaşamalıdır dedi. Açıklamasıyla olay olan Şeyma Subaşı'nın Acun Ilıcalı ile anlaşamadığı konuşuluyordu. Söylemezsem Olmaz programında da bu konu masaya yatırıldı. Seren Serengil, Şeyma Subaşı'nın kızını yanına almak istemesini samimi bulmadı ve sert yorumlar yaptı. Seren Serengil açıklamasında şunları söyledi. 1000 tane adamın kucağında, çocuk yanında. Küçücük kız çocuğu, çıplak ayaklarında seyer, iç çamaşırları. Her gece sokaktalar, sabaha kadar geziyorlar. O çocuğun doğru düzgün yetişme şansı yok dedi. Seren Serengil açıklamasının devamında ise kızının yaşam standartlarından da yararlanarak Acun'un evine yerleşti haberlerini okuyorum. Kızı olduğu sürece bütün bu nimetlerden yararlanacak yorumunda bulundu.